Efendim? Kimmiş? Ha, iş için mi gelmiş? Tamam peki, gönderin gelsin.
Ben geldim.
Gözde?
Nasılsınız Celal amcacığım?
Pelin, matematik dersi için çok ciddi bir ek çalışma yapman gerekiyor. Bak kızım, sana az önce sorduğum ve senin cevaplayamadığın soru oldukça kolaydı. Öyle değil mi?
Evet.
Daha buralarda takılırsan işin çok zor. Lütfen biraz daha gayret et.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Bir sonraki derste daha iyi hazırlanmış olmanı istiyorum.
Şunu yapmasan olmaz mı?
Neyi?
Bunu!
Tamam o zaman. Biraz geyik muhabbeti yapalım. Ne dersin? Mesela futboldan konuşalım.
Vay! Sen futbol sever misin?
Bak! Kırmızı, siyah, gençler şampiyon. Kırmızı, siyah, gençler şampiyon.
Tabii tabii. Hı hı.
Aa, niye öyle diyorsun Fuat? Cav cav başkan, gençler şampiyon. Cav cav başkan, gençler şampiyon.
Gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz. Gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Bir kere Ankara Gücü Gençler Birliği'nin yanında mahalle takımı sayılır bence.
Ne diyorsun sen kızım?
Gerçekleri.
Al şunu, al şunu, delirtme beni. Bir daha da benim yanımda gençler deme. Hatta lafını bile etme. Ayrıca kırmızı siyah giyme benimle buluşurken, anlaşıldı mı?
Aa, benim bütün kıyafetlerim kırmızı siyahtır. Ama neyse. Gençler Birliği taraftarıyım ya. Aa.
Gözde. Ne söyleyeceksen söyle, çabuk.
Benimle böyle konuşmayın Celal amcacığım. Sizi uyarayım da.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl anlarsanız. Şöyle diyelim. Bana iyi davranmak zorundasınız.
Nedenmiş o?
O kadar çok şey biliyorum ki hakkınızda. Mesela Mustafa Bey'in yanında sıradan basit bir eleman olarak çalışıyorsunuz. Ha. İflas ettiğinizden Berna teyzenin haberi yoktur herhalde.
Gözde, sen nasıl bir genç kızsın ha?
Bana içecek bir şeyler ikram etmeyecek misiniz?
Ne söyleyeceksen söyle Gözde. Seninle oyun oynayacak vaktim yok benim.
İyi misin?
Ya ne demezsin. Çok iyiyim.
Çalışır yaparsın, hocayı da utandırırsın, takma bence. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol. Bir hocanın lafıyla bunalıma girecek halim yok.
Yok, onu demek istemedim.
İzin verir misin?
Tabii. Pelin, eğer istersen ben sana matematik çalıştırabilirim.
Bakarız. Sağ ol.
Madem oyun oynayacak vaktiniz yok, sizinle açık ve net konuşacağım o zaman. Sizinle hesabım çok büyük Celal Bey, çok.
Sesini yükseltme Gözde.
Yükseltirim. Sizin yüzünüzden Mert'le ayrıldık. Siz girdiniz aramıza. Yoksa biz hala birlikte olacaktık.
Çocuktunuz Gözde, çocuk. Bir uçurumun kenarından yuvarlanacaktınız. Ben sadece buna engel oldum.
Beni sürgüne göndererek mi yardım ettiniz bana ha? Mert'ten ayırarak mı yardımcı oldunuz?
Yardıma ihtiyacım vardı. Hoş, bence hala var ama.
Yok. Benim değil. Bundan sonra bence sizin ihtiyacınız olacak. Beni ciddiye alsanız iyi edersiniz. Efendim Denizciğim. Tamam. Tabii olur. Mert mi? Mert de mi gelecek? Tamam, yarım saate görüşürüz.
Şimdilik izninizle Celal Bey. Buluşmam gereken ortak tanıdıklarımız var.
Gözde, sakın aptalca bir şey yapma.
Herkes ödemesi gereken bedeli ödeyecek. Herkesin en az benim kadar canı yanacak Celal Bey. En başta da sizin.
E az çalışıyorsun ama tabii sınavın kötü geçer.
Seninki iyi geçti ya. Yeter işte.
Mert ya.
Bir dakika. Alo.
Mert, oğlum. Deniz'le beraber Gözde ile buluşmaya gidiyorsunuz değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Bak oğlum, bu kız resmen aklını kaçırmış. Biraz önce benim ofisimi bastırdı.
Ne?
Beni tehdit edip durdu. Bu kız zıvanadan çıkmış. Ne dediğinin ne de yaptığının farkında değil. Oğlum, çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam baba. Sen merak etme. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mert ne oldu? Kötü bir şey mi var? Yine yüzün allak bullak oldu.
Yo, yok bir şey. Bizi bekliyor değil mi?
Emine mi? Evet.
Tamam o zaman. Hadi bekletmeyelim kızı.
Şu an Maldivler'de olmak vardı ya.
Ya sen hiç gittin mi?
Gitmez miyim? Her yaz giderim. Artık gitmeyince sitem ediyorlar.
Belki bir gün birlikte gideriz.
Neden olmasın? Böyle güzel bir bayanla ben her yere giderim.
Selam.
Ha merhaba Ozi. Bak bu kanka Mozi.
Merhaba.
Merhaba.
Çok eğlenceli hayat dolu bir çocuktu. Bu aralar biraz ilim irfan yoluna saptı ama inşallah kurtaracağız. <laughs> Otursana.
Yok kanka sağ ol. Yarın yine sınav var. Çalışmam lazım. Sen de gelir misin diye merak ettim fakat...
Yo yo yo. Biz iyiyiz böyle. Sağ ol. Değil mi? Fotosenteze gerek yok.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Bu çocuğa böyle ne oldu bilmiyorum. Yani biri büyü falan yaptı herhalde, artık bunu düşünmeye başladı. <laughs> Oğlum bak. Bu güzel fıstık bekar. Mutlaka onun bir arkadaşı vardır, o da bekardır. Ben bekarım. Sen de bekarsın. Otur da şöyle biraz eğlenelim ya. Hayat kısa, tadını çıkarmak lazım değil mi?
Evet kanka, hayat kısa. Ben bu sınavlardan geçemezsem babam benimkini birazcık daha kısaltacak. Size iyi eğlenceler.
Yazık, çok yazık. Böyle olunca da üzülüyorum. İmreniyor bana, bakma. Bana geçelim mi buradan?
Sen yine mi ağladın? Hadi ne oldu anlat bana Emine.
İşte nasıl yapayalnız kaldığımı düşündüm de. Yani tabii sen varsın iyi ki. Yoksa ölürdüm herhalde. Hoş. Aslında bebeğimin babası beni yalnız bıraktığında öldüm.
Emine lütfen böyle deme.
Öyle tabii. İnsanın çok güvendiği, deli gibi sevdiği, uğruna kendini adadığı erkeğin seni yarı yolda bırakması ne kadar acı biliyor musun? Ölümden beter. Hele ki sana seni bırakmayacağına dair sözler verdiyse ve sen de buna inandıysan kalbin ölüyor resmen.
Gözde.
Çok korkuyorum Mert.
Korkmana gerek yok. Bize bir şey olmayacak ki.
Ne yapsam ne etsem de ikna edemedim. Beni başka okula gönderecekler.
Hangi okul olduğunu söylediler mi bari?
Bilmiyorum. Hiçbir şey söylemiyorlar.
Tamam ya işte. Sen nereye gidersen ben de oraya gelirim seninle. Hem seni başka şehre gönderecek değiller ya. Sonuçta Ankara'da okuyacaksın değil mi?
Evet. Ankara'da olacağım. Beni unutmayacaksın değil mi Mert?
Unutmayacağım tabii ki. Gözde sen başka bir okula gidiyorsun. Biz ayrılmıyoruz ki.
Olsun. Sen yine de söz ver.
Söz veriyorum. Dünyanın bir ucuna da gitsen asla bırakmayacağım seni.
Aşkımızın üzerine yemin eder misin beni bekleyeceğine?
Yemin ederim.
Emineciğim, artık bunları düşünüp üzülme lütfen. Demek ki senin aşkına layık değilmiş. Şimdi önemli olan bu durumu halletmemiz.
Haklısın. Değmezmiş.
Mert, senin tanıdığın bir doktor arkadaşın vardı. O bize yardım edebilir mi?
Ha, evet eder eder. İstersen ben Emine'yi hemen götüreyim o doktor arkadaşıma. Ha?
Emineciğim ne dersin?
Olur. Ama sen de gelirsin değil mi Deniz? Sen olmazsan hiçbir yere gitmem ben.
Evde de hiçbir şey kalmamış ama neyse ki en sevdiğim meyve varmış.
Neymiş o?
Ayva.
Ben istemem.
Aa niye öyle diyorsun? Pazardan almışlar, çok taze. Ay mis gibi kokuyor. Bak mis gibi, ay sarı sarı çok güzel.
Çek. Çek şunu burnumun dibinden.
Niye öyle diyorsun ya? Çok güzel ya.
Ben nefret ederim ayvadan, nefret! Bir de şapırtata şapırtata yiyor.
Gel.
Merhaba Bahri.
Oo Celal, hoş geldin.
Hoş bulduk. Vaktin var mı biraz?
Tabii tabii var. Gel. Gel otur. İyi ki geldin. Ben de seni arayacaktım konuşmak için.
Canım çok sıkkın Bahri. Aklım hep Mert'te. İş yerinde duramadım.
Canının sıkılmasına gerek kalmadı.
Nasıl yani?
Bu Mert ve Deniz arasındaki konu vardı ya. Ben onu yanlış anlamışım. Ya bir problem yok yani.
Keşke bütün mesele sadece bu olsa Bahri.
Başka bir mesele mi var? Nedir?
Ne yani? Konuşmayacak mısın şimdi benimle? Özgür.
Mehveş. Biraz fazla abartmıyor musun durumu?
Ya, evet, abarttım. Çünkü çok hoşuma gitti.
Ne?
Ya, klişe bir deyimle şöyle diyeceğim. Seven insan kıskanır.
Ya.
Ya ayrıca bir değil bin tane Ozan olsa ben dönüp bakmam. Benim sana olan sevgim o kadar güçlü.
Evet. Doktor arkadaşımla konuştum. Yarın bizi bekliyor.
Mert, çok teşekkür ederim.
Ne demek canım? Emine'ye yardım edelim de.
Ya ufacık kızdaki cesarete bak be. Hele gelip seni ofisinde tehdit etmesi ya inanılır gibi değil.
Hepsi bu kadar da değil.
Dahası da mı var?
Bak Bahri. Şimdi sana anlatacaklarımdan Mert'in bile haberi yok. O zamanlar ikisi de çok kötü bir yoldaydı. Mert de kız da. Ben hem oğlumu hem de kızı kurtarmak için çok uğraştım.
Tamam.
Tamam değil işte. Kızı yurt dışına göndersinler diye ailesini ben ikna ettim. Hatta bir anlamda biraz tehdit ettim.
Tehdit mi ettin?
Eğer kızı buradan uzaklaştırmazlarsa bu uyuşturucu meselesini bir skandal haline getireceğimi söyledim.
Bütün bunlardan Mert'in haberi yok tabii.
Evet, yok. Hatta bilmedikleri bu kadar da değil. Gözde gittikten sonra Mert'e mektuplar yazdı. Ben de mektupların hiçbirini Mert'e vermedim. Hatta telefonla ulaşmasına da engel oldum.
Evet, sen kendi çocuğunu korumak için bunu yapmışsın ama...
Ama biraz ileri gittim. Bütün bunları Mert için yaptım. Onun da Gözde ile beraber batmasını istemedim. Mert gittikten sonra Gözde'nin kendini aramadığını sanıyor.
Anne,
Söyle canım.
ben yapamayacağım galiba.
Neyi yapamayacaksın Pelin'ciğim?
Ya benim bazı derslere kafam basmıyor.
Ama öyle hemen pes etmeyeceksin. Üstüne gitmek lazım.
Ya gidiyorum ama olmuyor işte.
Peki. Şöyle yapalım o zaman. Sana bir hoca tutalım.
Ya bir de hocayla mı uğraşacağım? O hocalar iyice geriyor beni.
Pelin'cim, soruna değil çözüme odaklanman lazım.
Aslında dershanede bir çocuk var. Sana ders çalıştırabilirim dedi ama.
E iyi işte. Çağır, çalıştırsın seni. Hem gerekiyorsa bir ödeme de yaparız.
Olur mu dersin?
Olur olur, hadi ara.
Birbirinizi çok seviyorsunuz. Ne güzel. Okulda tanıştınız sanırım.
Evet, hem de ne tanışma. Ben lavabodayken Mert sana anlatsın.
Biz de çok sevmiştik birbirimizi, değil mi Mert?
Bunu hatırlatmak için mi geldim buraya? Evet. Neymiş derdin söyle bakalım.
Aa, ablamlar gelene kadar burada mı duracaksın?
Attım o iğrenç şeyleri.
Yo, atmadım. Hepsini yedim. Ayvaların. Ama sana kokmasın diye de sakız attım ağzıma. Of, sıcak oldu ya.
Sen ne biçim kızsın be?
Efendim?
At şu sakızı dedim, at! Şişirme suratıma suratıma.
Kırıyorsun ama beni.
Kırılırsan kırıl.
Lütfen birazcık saygı gösterir misin bana Fuat? Ben de...
Bana bak. Bana bak, ben seninle yapamam. Sen yoluna, ben yoluma.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Resmen iğrendim senden. Sen yoluna, ben yoluma.
İşte bu kadar. Bay bay.
Bu Gözde kontrolünü tamamen kaybetmiş. Ben bu kızın her şeyi yapabileceğini düşünüyorum.
Soğukkanlılığını kaybetme. Yani eninde sonunda bu psikiyatrik bir vaka haline dönüşse de bir genç kız ya. Konuşuruz, ikna ederiz.
Yok yok Bahri, ben ikna olacağını hiç zannetmiyorum.
Olmadı ailesiyle konuşuruz ya da psikiyatrik bir yardım almasını sağlarız.
Bilmiyorum Bahri, bilmiyorum. Hadi oğlumla aramın bozulmasını geçtim. Ben bu kızın Mert'e her kötülüğü yapabileceğini düşünüyorum. Çok tedirginim, çok.
Telaşlanma. Bir düşünelim bakalım. Sonuç itibariyle ben senin yanındayım ya. Bir çare buluruz.
Sen hiçbir şey hatırlamıyor olabilirsin ama ben her şeyi hatırlıyorum.
Gözde kendine gel.
Ve bunu hatırlamak o kadar acı veriyor ki. Birilerinin bunun hesabını vermesi lazım.
Benden soracaksın o zaman hesabını. Benim kimseye verecek bir hesabım yok.
Yok Mert'ciğim, yok. Bu o kadar basit değil. Ben öyle bir acının içinden geçtim ki sen de geçeceksin. Göreceksin o karanlıkları.
Gözde beni tehdit et. Ne yaparsan yap ama Deniz'i sakın bu işe karıştırma.
Dedim sana, o kadar basit değil.
Ben de senin kim olduğunu Deniz'e söylerim o zaman ha?
Sen bilirsin Mert. Söyle. Birlikte yaşadığımız her şeyi. Senin böyle uslu çocuk olmadığın günleri de ben anlatırım o zaman.
Bu mu intikam planı yani?
Yo, bu sadece başlangıç.
Ben senin şantajı ne kadar sevdiğini unutmuşum.
Senin için hazırladığım bu küçük labirentte ben istediğim kadar kalacaksın. Yoksa geçmişini anlatmakla kalmam. O küçük sevgilinin geleceğiyle de oynarım.
Çıldırmışsın sen.
Aynen öyle. Çıldırdım. Ve ben hesap tamam diyene kadar da ne dersem yapacaksın. Ve bana engel olmayacaksın. Beni tanırsın Mert. Çok iyi bilirsin sen. Ben senin gibi verdiğim sözden dönmem. Eğer yanlış bir şey yapacak olursan, o güzel masum yüzlü kızın başına geleceklerden sorumlu olmam.